Arkadaşlar merhaba. Yük ve eşya taşıma bagajıdır bu gördüğünüz araç arkası. Ölçüsü 110 santim, yanlamasına net ölçüdür. Yüksekliği 60 santim, genişliği de 60 santimdir. Üstten açılır bagajlıdır bu. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Pimlerini çıkardığın zaman çok sağlam güzel bir pimleri var. Şöyle geriye doğru çekiyorsun. Arabaya da çarpmıyor bakın. Gayet rahat, net. Şöyle zinciri var. Bir tane de şuradan kolu var. Kolu da buraya geçiyor. İstediğiniz gibi yükleri buna doldurup boşaltabilirsiniz. Şurada bakın profile kaynaklı yüzükler var. Şu aparatı şöyle şu şekilde koydunuz mu kapıyı kapatıyorsunuz. Bakın fatura da var burada yağmur su girmesin diye. Sonra bu pimleri buraya takıyorsunuz. İsterseniz asma kilit de takabilirsiniz. Daha önce bu bagajı tanıtmıştık. Bunu tekrar tanıtmamızın amacı bakın bunda kitleme aparatı var. Çeki demiri kitleme aparatı. Bu gayet sağlam, güzel bir şeydir. Kollu, çift emniyetli. Bakın burada bir tane kilidi var. Bir tane de burada pimi var. Bakın böyle çekilebilen bir pimi var. Bunun altında bir de ekstradan cıvata var. Bakın şurada. Bakın cıvatayı görüyor musunuz? O cıvata da çeki topuzuna değiyor. Bakın şu şekilde. Yani aşağıya doğru darttığı zaman sağlam oluyor. Bu geriye doğru kolay kolay böyle yaslanacak, yıkılacak bir şey değil ama sağa sola böyle çok zorlarsanız hafif dönebilir. Sonuçta bir çeki demiri topuzudur. Eğer bize sipariş vermek isterseniz yerimiz Bursa Küçük Sanayi Sitesi'nin dibi Gazanfer Metal olarak faaliyet göstermekteyiz. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.